Merhaba sevgili yaylar. Bugün 2 Şubat 2014 Pazar, Güneş günündeyiz. Bugün Ay Balık burcunda ilerliyor. Özellikle ailenize karşı sorumluluklarınızla ilgilenebileceğiniz bir gündesiniz. Bunlara biraz zaman ayırabilirsiniz gün içerisinde. Ancak günün genel olarak pozitif ve iyimser enerjileri sizi de olumlu etkileyecek. Gezegeniniz Jüpiter ve Balık burcundaki Ay arasındaki üçgen açı duygusal paylaşımların yoğunlaşmasına ve mutlu olmanıza da imkan verebilecek. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 2 Şubat 2014 Pazar, Güneş günündeyiz. Balık burcunda ilerleyen ay güne yumuşak, duygusal ve hassas enerjiler veriyor. Sabah erken saatlerde Ay-Jüpiter üçgen açısının iyimser enerjisiyle güne başlayabiliriz. Sevdiklerimiz ve yakınlarımızla birlikte olmak, duygusal paylaşımlar yapmak için uygun bir gündeyiz. Duygusal ve yaratıcı enerjimizi kullanabileceğimiz çalışmalar ve hobilere bugün rahatlıkla zaman ayırabiliriz. Öğleden sonra Ay Akrep Burcu'ndaki Satürn'le de üçgen açı yapacak ve 18.35'te boşluğa girecek. Akşam saatlerinde kendimizi daha güvenli hissedebilir, sorumluluklarımızla ilgilenebilir, aile büyükleri ve otorite kavramlarından da çeşitli destekler bulabiliriz. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.